Selamünaleyküm. Ustalar, yirmi iki Mayıs Perşembe bal akımı başlamış. Bazıları çok bal bulmuş, bazıları az bal bulmuş. Şöyle yarısı sırlanmış. İşte yarım çıtaların en güzel özelliği bu. Hızlı bir şekilde sırlanma yapıyor. Bu çıtamız, aramız ikinci ballık katında. Hızlı bir, gördüğünüz gibi mis gibi bal. Burası da aynı şekilde. Bu dokuz çıta arı. dokuz çıtası da gördüğünüz gibi şurada bir ufak fındık yapmışlar. Gördüğünüz gibi tertemiz bal. Şu da karakovan olaraktan yapmıştık. Şöyle maşallah diyelim. Allah emeklerimizi boşa çıkarmasın.